Kırmızı Oda'da Nazlı gerçekler ile yüzleşiyor. Recai'nin kendisine neden zamanında aşık olduğunu ilgilendiğini, şimdi ise kendisinden neden bir an önce boşanmak istediğinin farkındalığına varıyor. Nazlı kendisini resmen Recai'nin kölesi, Recai ise kendisinin efendisi konumuna getirmiş. Bunun da ilişkilerine zarar verdiğinin farkına varacak Nazlı ve Recai'ye eskisi gibi davranmaya başlayacak. Hayatını Recai'nin istekleri ve mutluluğuna göre değil, tam tersine kendi istekleri ve mutluluğuna göre şekillendirmeye başlayacak. Nazlı'nın kendine olan güveni gelecek. İnsanlar tarafından sevilip sevilmemekten daha çok kendisini sevmeyi öğrenecek. Bu da Nazlı'nın iyileşme sürecinin bir parçası olacak. Nazlı bütün bunları doktor hanım sayesinde başaracak tabii ki de. Recai ise Nazlı'daki bu değişimi gördükten sonra tekrar Nazlı ile birlikte olmak isteyecek. Lakin Nazlı Recai'nin onu çok yıprattığını düşünecek ve Recai'den boşanacak arkadaşlar. Diğer taraftan Kumru ise çocukluğunda yaşadığı acılar ile yüzleşmeye devam edecek. Kumru, üvey babasının ona yaptığı tacizleri atlatmaya çalışacak ve bu süreçte eşine bütün gerçekleri itiraf edecek. Yaşadığı her şeyi eşine anlatacak ve eşi onu oldukça anlayışlı bir şekilde karşılayacak. Şimdiye kadar yanında olduğu gibi yine yanında olacak. Kumru bütün hayatını eşine anlattıktan sonra da büyük bir rahatlama geçirecek. Çünkü şimdiye kadar hep geçmişinden korkmuş ve utanmıştı. Lakin eşi her şeye rağmen ona destek olup yanında olduğu zaman Kumru'nun kendine güveni gelecek ve geçmişiyle de kendisiyle de barışacak. Hayatı da normale girecek. Evet arkadaşlar, Kırmızı Oda'nın bir sonraki hikayesi sizce kimin hikayesi olmalı? Son zamanlarda koronavirüs sebebiyle üniversite ve lise sınavlarına girecek olan gençlerimiz oldukça stresli bir dönem yaşıyor. Ben önümüzdeki dönemde Kırmızı Oda'da sınava hazırlanan gençlerin anlatılmasını istiyorum. Siz de en çok hangi konunun işlenmesini istiyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazın. Buradan sesimizi Kırmızı Oda senaristlerine duyurmaya çalışalım. Kanalımız Herkes Şok'a lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.